Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen teraziler. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, yirmi yedi Kasım üç Aralık tarihleri arasındaki hangi enerjiler altında olacakmışız, ee, bizleri neler bekliyormuş, bunları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Lütfen sizler de benimle niyet alınız. Ee, ben de en doğru bilgiyi en doğru kanaldan alıp sizlere doğru bir yerde rehberlik yapmaya niyet alıyorum. Ee, konu kısıtlaması yoktur. Aşk, iş, ilişki, sağlık, her konuda niyet edebilirsiniz. Açarak gidelim de bari şey olmasın ya. Vakit geçiyor bu kez çevireceğim diye. Ee, şu şekil devam edelim. Bakalım terazileri hangi enerjiler altında olacakmış teraziler ve yükselen teraziler. Evet. Bu şekil gidelim. Bundan sonra aşağı aşağı yapacağım. iki, dört. Evet. Şöyle. Canlarım benim. Umarım hayat mucizeleriyle akıyordur güzel kalplerinize. Dengenin, huzurun, güzelliklerin geldiği bir hafta dilerim. Dolunayı böyle tatlış tatlış geçirmenizi dilerim İnşallah. Çünkü bu hafta bütün burçlar gergin enerjiler, sıkıntılı enerjiler var. Tam düzeliyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba biraz e, güzelleşecek gibi. Sonra tekrardan dolunay etkisiyle tekrardan e, sıkıntı var. Bu dolunayda e, sınırlarımızı koruyabiliriz. Sınırlarımızı e, koruyup insanlara karşı mesafeli davranabiliriz. Bu da güzel bir şey aslında. Yani mesafeli olmak bazen iyidir arkadaşlar. Mesafe iyidir. Hem sizi dinlendirir hem ilişkiyi dinlendirir. Bazen mesafeler şifadır. Öyle söyleyelim. E, demin az önce burçta hep mesafe, uzaklaşma, e, ayrılık çıkmıştı. Belki de gerekliyor, gerekliydi. Başak Burcu'nda. Bir de tarot çekelim. Şöyle. Bak gene kapatarak gitmişim ha. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şöyle yapalım. Böyle açarak gidersek daha rahat olacak. Evet, ben gelişmek isterken mutsuzum. Neden her şey, neden olumsuz şeyler beni buluyor dedin. Çevirelim bunları da. Çok özledim diyorsun. Evet, şöyle bakalım.
Belki de sevgili terazi iş yüzünden sevdiğinden ve aile ocağından sevdiğin kişilerden ayrılmak zorunda kalmış olabilirsin. İş seyahatinden dolayı veya iş e, bulunduğun e, İl sınırları dışında da olabilir bu yolculuk. İş nedeniyle veya herhangi bir sebeple e, uzaklaşmış olabilirsin. Diyor ki yani terfiyle uzaklaşmış olabilirsin. E, tamam saygınlığım arttı bugünlerde ama e, bunu yaparak saygınlığım arttı belki. Ancak ben çok üzülüyorum, üzgünüm, pişmanım dedin. Bunun yanı sıra pişmanlıklarının da bu aralar çok yükseldiğini anlayabiliriz. Enerjiye baktığımız zaman içindeki e, iyicil ve kötücüllerin böyle birbiriyle yarıştığını, e, bazen e, çok olumlu bazen de çok olumsuz konulara baktığını görüyoruz. Çünkü dayanılmaz bir özlem içinde olduğunu görüyoruz. Özlemlerine kavuşacak mısın dediğimiz zaman evet kavuşacaksın. Çünkü e, tılsım dokuzusu bize tamamlanmayı da anlatır. E, belki de şu anda <clears throat> yalnızsın ancak sen de tekrardan şifalanarak ruhunun şifalanmasıyla istediklerine, arzularına kavuşacağını söyledi. Boşuna kaygılanma. Kaygılanmanın sebebi e, yeni bir ben karar aldım. E, Yeni bir hayata, yeni bir dünyaya e, kucak açmak, e, hayatımı yeniden kurmak istiyorum diyorsun ve güven ortamı olsun istiyorsun. Bunu da gayet masumca, gayet iyi niyetlerle yapmak istiyormuşsun. Bu hafta bunun için sana e, fırsat gelir mi? Gel, evet gelecek. Bu ayrı dünyalara gitmekle alakalı kendine belki yeni ev alacaksın, belki işte yeni bir konfor alanı yaratacaksın, belki evleneceksin. Bununla alakalı nasıl olur dediğimiz zaman evet güzel olur. Zaten bu kadersel bir şifaymış arkadaşlar. E, kitap kartı Katina'da kadersel birlikteliği anlatır ve tam da üzerinde şifa geldi. E, aklına takılan konularla alakalı şifalanacağını söyledi. Bu yolculuk sana iyi gelecekmiş. Çok içine düştüğün zaman, çok e, düşündüğün için, fazla düşündüğün için bazen bir, bir gaza geliyorsun, güveniyorsun kendine. Bazen de aşırı düşünmekten e, acaba yanlış mı düşünüyorum diye böyle işte e, zihin durmuyor. Zihin sürekli çalıştığı için kendi kendini huzursuz ediyormuşsun sevgili terazi. Bunun yanında evet, bu aralar <clears throat> parayla alakalı e, sıkıntın varsa bu hafta e, değişik fırsatlar gelebilir. Çünkü değer, e, değer kapısının yanında şu kart arkadaşlar parasızlığı da anlatır. Tam da üstüne Tılsım Kralı'nın gelmesiyle bu para, bu borcunu ödeyebilirsin veya alacağın varsa sana para geleceğini söyledi. Tılsım Kralı'nın e, parayla alakalı bir sıkıntısı yoktur. Bu hafta Terazi burcunun parasal anlamda genişleyeceğini, rahatlayacağını görebiliyoruz. E, tam da ikiz alevim, ikiz ruhum ve ilişkimle alakalı dedin. E, iyi hissetmiyorum dedin. Neden dediğimiz zaman çünkü uzaktayım dedin. E, para yüzünden, belki de iş yüzünden ayrılmak zorunda kaldın sevdiğin kişiden, partnerinden uzaklaşmak zorunda kaldın. O nedenle diyorsun ki bana ne kadar verirlerse versinler çok da umurumda değil. Çünkü ben ayrı kaldım, ayrı düştüm diyorsun. E, bereket, bolluk, bereket diye uzaklaştık ama e, ben yine mutsuzum dedin. Çünkü sevdiklerinden ayrı kaldığını söyledin.
Ee, bir diğer grup için terazi, terazi e, burçlarında bir kısım arkadaşlar da e, kaygıların üstüne gitmeyecekler. Gitmeyin de biraz bekleyin. Zaten e, dolunaydan dolayı biraz karışık olacak enerjiler. Mars etkisi var arkadaşlar. Diyorsunuz ki kaygılanıyorum. Kaygılarını gözünde büyütme. Biz nereye odaklanırsak o enerji büyüyordu arkadaşlar. Biraz kaygılı geçirebilirsin ama e, günün sonunda e, şifalanmış bir terazi burcu olacak. Bu kaygılarından, mutsuzluklarından e, kurtulmuş bir terazi burcu olacak. Diyor ki ben masumca e, ayağa kalkıp kendi yolumu çizmek istiyorum. Bunu da çok e, güven ortamında yapmak istiyorum. Ancak bu aralar e, yalnız kaldığımı, yalnızlaştırıldığımı düşünüyorum ve pişman oldum. Acaba e, yani burnumdan geldi diyorsun. Ne yaptıysan artık piş-, yaptığına pişman olmuşsun ama pişman olma. Bazen yeni doğuşlar, yeni doğumlar, yeni adımlar, e, değişiklikler sancılıdır ve yorucudur. Bazen de yalnız kalırız arkadaşlar. Sevgili teraziler, sadece e, bakın parasal konunun çözüleceğini söyledi. Şifalan, her konuda şifalanacağını söyledi. Bunun bir kadersel olarak iyileşme olduğunu söyledi kartlar. O nedenle hiç kaygıya, e, üzüntüye, sıkıntıya gerek yok. Senin için güzel haberler verdi kartlar. Bir de bakalım en sonunda ne olurmuş? Bir, bir kart daha çekelim bakalım. Şu biraz canım sıktı benim. O da önemli değil arkadaşlar. Çünkü zaten e, bolluk bereket içinde olacaksın. Parasal sorunu çözeceksin. Diğer konuyu da Allah'ın izniyle bu kadersel olarak hayatını almak istediğin kişiyi de hayatına alabileceksin dedi. Böyle bir enerji altındaymışsın bu hafta. Bakalım bakalım ne olurmuş dedik. Evet. Resmi dairelerle işin olabilir. Onları kolaylıkla, güzellikle de halledeceğini söyledi kartlar. Evet. Sevgili arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Özel okumalar için Instagram'dan direkt mesajlar, randevu talep edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.